Karanlık. Gözlerinizi açtığınızda parlak bir ışık görüyorsunuz. Etrafta belli belirsiz insan silüetleri olduğunu fark ediyorsunuz. Gözleriniz ışığa alışıyor ve etrafınıza bakınıyorsunuz. Bir hastanedesiniz. Koruyucu beyaz giysiler içinde ve gaz maskeleri takmış olan doktorlar etrafınızda dikiliyor. İçlerinden biri kendini nasıl hissediyorsun diye soruyor. Ne olduğunu hatırlamıyorsunuz. Başınızı kaşıyorsunuz ve tuhaf bir kazıma sesi duyuyorsunuz. Elinize bakıyorsunuz, camdan yapılmış. Hatta bütün vücudunuz camla kaplı. Doktorlar bir kaza olduğunu söylüyor ama siz hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Yataktan çıkıyorsunuz ve bütün zeminin kalın bir tüy tabakasıyla kaplı olduğunu fark ediyorsunuz. Bu derinizi sert zemine çarpıp da kırmamanız için gerekli bir önlem. Hareket etmekte çok zorlanıyorsunuz ve kendinizi çok kırılgan hissediyorsunuz. Herhangi bir şeyle olan en ufak temasınız bile vücudunuzda çizikler bırakıyor ve bu çizikler acıyor. Doktorlar yemeniz için patates püresi getiriyor ama siz aç değilsiniz. Neler olduğunu ve neden oradaki herkesin gaz maskesi taktığını öğrenmek istiyorsunuz. Dediklerine göre bilim insanlarının kum, ateş ve radyasyonla deneyler yürüttükleri bir atık sahasına yanlışlıkla girmişsiniz. Nasıl olduysa test yapılan yere girmeyi başarmışsınız ve bu yüzden vücudunuz değişmiş. Sizinle herhangi bir temasta bulunmaları tehlikeli olabileceği için binadaki herkes gaz maskeleri takıyor ve koruyucu giysiler giyiyor. Sizi özel bir kuruma sevk ediyorlar. Dünyanın dört bir yanından bilim insanları ve doktorlar üzerinizde araştırmalar yürütecek. Ancak siz sadece eve gidip ailenizi ve arkadaşlarınızı görmek istiyorsunuz. Doktorlarsa bunun şu anda imkansız olduğunu söylüyor. Tüm olası becerilerinizin düzeyini anlayabilmek için incelenmeniz gerekiyor. Doktor her şey iyi olacak diyor ama sesi size biraz tuhaf geliyor. Camın vücut hücrelerinize nasıl bağlandığını buluyorlar. Mesela bir fincan ayağınıza düşüyor. Düşen yerdeki deriniz çatlıyor. Fakat aradan birkaç saat geçtikten sonra çatlak kayboluyor ve ayağınız tekrar pürüzsüz oluyor. Organlarınız ve yumuşak dokularınız hala normal. Sadece deriniz cam özelliği kazanmış. İstediğiniz zaman cam derinizi şeffaf yapabiliyorsunuz. Bu sayede kaslarınızı görebiliyorsunuz. Açıkçası bu korkunç görünüyor. Kesintisiz tıbbi denetim altında tutuluyorsunuz. Neredeyse hiç kimse sizinle konuşmuyor ya da size yüzünü göstermiyor. Hiçbir yerde pencere olmadığı için de kendinizi çok gergin hissediyorsunuz. Etrafınızdaki bitkiler yapay ve her gece odanız manyetik bir kilitle kilitleniyor. Derinizin bir parçasını kırmaktan korkarak çok dikkatli bir şekilde hareket ediyorsunuz. Bilim insanları bu sorunu çözeceklerine dair söz veriyor. Sizi bir sedyeye yatırıp bağlıyorlar ve başka bir yere götürüyorlar. Doktorun biri sizi nasıl daha az kırılgan yapacağını bildiğini iddia ediyor. Ona güvenmekten başka çareniz yok. Sizi karanlık bir odaya götürüyorlar. Doktor operasyon süresi boyunca gözlerinizi kapalı tutmanızı istiyor. Etrafa bir göz atıyorsunuz ve içeride büyük fırınlar olduğunu görüyorsunuz. Gaz maskeli kişiler sizi oraya atacaklar. Bunu yapmamalarını istiyorsunuz. Böylesine kırılgan olmaya razısınız. Bilim insanları sizi dökme demirden bir yatağa yatırıyor. Sizse çığlıklar atıyorsunuz. Alevler etrafınızı sarıyor. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. İçerisi giderek daha sıcak oluyor. Bir süre sonra ateş sizi tamamen içine alıyor. Sanki bir volkanın içinde gibisiniz ama hiç acı hissetmiyorsunuz.
Birkaç dakika sonra da alevler kayboluyor. Duvarlardan vücudunuza soğuk hava üflemeye başlıyor ve araştırmacılar sizi fırından çıkarıyor. Doktordan sizi çözmesini istiyorsunuz. O size kendi kendine yapabilirsin diyor. Kaslarınızı biraz kasıyorsunuz ve bağları kolayca koparıyorsunuz. Ayağa kalkıyorsunuz ve vücudunuzda inanılmaz bir güç olduğunu hissediyorsunuz. Doktor artık temperli camdan yapıldığınızı söylüyor. Yani betondan ve bazı metallerden daha dayanıklısınız. Bütün gün boyunca yenilenen derinizi test ediyorsunuz. Duvarları kolayca kırabiliyorsunuz ve her türlü darbeden hasar almadan kurtulabiliyorsunuz. Ateş, oklar, çekiçler, hiçbir şey derinizi kıramıyor. Günün sonunda doktorlar odanıza kadar size eşlik ediyor. Tam da bu sırada alarm çalmaya başlıyor. Kapıyı kapatmayı unutarak hızla kargaşanın kaynağına doğru koşmaya başlıyorlar. Yataktan çıkıp koridorda yürümeye başlıyorsunuz. Bütün binada kırmızı ışıklar yanıp sönüyor ve yüksek sesli sirenler her yeri çınlatıyor. Asansör kapıları açılıyor ve içinden gaz maskeli birkaç kişi koşarak çıkıyor. Bunu görünce en yakın çalışma odasına gidip saklanıyorsunuz. Maskeli kişiler koşarak oradan uzaklaşıyor. Odada etrafınıza bakınıyorsunuz. Burası bir laboratuvar gibi görünüyor. Her yerde küçük cam şişeler, aletler ve başka bilimsel malzemeler var. Duvarlardaysa sayısız röntgen görüntüleri asılı. Etrafa bakınırken küçük bir el feneri buluyorsunuz ve alıp cebinize atıyorsunuz. Sonra masada bazı belgelerin olduğunu fark ediyorsunuz. Birinci sayfada fotoğrafınızı görüyorsunuz. Dosyayı inceliyorsunuz ama hiçbir şeyi okuyamıyorsunuz. Sayfada harfler yerine tuhaf semboller var. Sanki bilinmeyen bir dilde yazılmış gibi duruyor. Derken birisi arkadan size dokunuyor. Genç bir kız olduğunu görüyorsunuz. Ağlayarak kendisine yardım etmenizi istiyor. Gözyaşları elinize damlıyor. Bilim insanları odaya geliyor ve kızı oradan uzaklaştırıyor. Kız köşeden dönüp kaybolmadan önce "Kaç buradan" diye bağırıyor. Doktorlardan birine bakıyorsunuz ve burası nasıl bir yer diye soruyorsunuz. Doktor kibarca lütfen odana geri dön diyor. Odadan çıkıyorsunuz ve tuhaf bir koku alıyorsunuz. Ellerinizden geliyor. Elleriniz benzin gibi kokuyor. Kızın gözyaşları olmalı. Kız gözyaşı olarak benzin mi döküyordu? Kafanızda düşüncelerle yatağa yatıyorsunuz ve ertesi gün bu korkunç yerden kaçmaya karar veriyorsunuz. Kendinizi gergin hissediyorsunuz ve tam o sırada vücudunuza bir şey oluyor. Ellerinize bakıyorsunuz ve yansımanızı görüyorsunuz. Deriniz aynaya dönüşmüş. Harika! Bir başka süper güç. Feneri çıkarmak için cebinize uzanıyorsunuz ve elinize manyetik kilidi açan kartlardan biri geliyor. Herhalde o kız cebinize koydu. Kartı büyük olasılıkla doktorlardan çalmıştı. Artık onu da bulup kurtarmak zorundasınız. Koşu bandında antrenman yapıyorsunuz ve tuvalete gitmek için izin istiyorsunuz. Doktorlar kapının arkasında sizi bekliyor. Ellerinizi yıkıyorsunuz ve o sırada aynada kendinize bakıyorsunuz. Aklınıza bir fikir geliyor. Ayna yeteneğinizi açıp lavabonun yanında dikiliyorsunuz. Tuvalet aynasıyla birleşiyorsunuz ve beklemeye başlıyorsunuz. Hala gaz maskesi takan doktorlar içeriye dalıyor ancak sizi fark etmiyorlar. Bilmediğiniz bir dilde bir şeyler söyledikten sonra da oradan çıkıyorlar.
İçlerinden biri ansızın geri dönüyor. Aynadaki yansımasına, yani doğruca yüzünüze bakıyor. Neyse ki sizi fark etmiyor ve bir an sonra çıkıp gidiyor. Bir süre sonra siz de tuvaletten çıkıyorsunuz ve koridor boyunca koşmaya başlıyorsunuz. Arkanızda sesler duymaya başladığınız için derinizi tekrar aynaya çeviriyorsunuz ve köşede saklanıyorsunuz. Bir bilim insanı grubu yanınızdan geçip gidiyor. Şimdi diğer tarafa doğru ilerliyorsunuz. Uzun bir koridor boyunca koşuyorsunuz ama hiçbir yere çıkmadığını görüyorsunuz. Tereddüt bile etmeden duvara yumruk atıyorsunuz ve kendinizi ana koridorda buluyorsunuz. Burada içinde insanlar olan bir sürü kapalı oda var. Alevlerle kaplı biri ateşe dayanıklı bir odada yürüyor. Başka bir kapının ardında bir adam görüyorsunuz. Başında saç yerine bitkiler yetişiyor. Her yerde tuhaf süper güçleri olan insanlar var. Bütün kapıları açmak için manyetik kartı kullanıyorsunuz ancak hiç kimse hücresinden çıkmıyor. Gözlerinin yerinde fenerler olan yaşlı bir kadın, "Bunu neden yaptın? Hala anlayamadın mı?" diye soruyor. Hücrelerden birinde size manyetik kartı veren o genç kızı buluyorsunuz ve ondan sizinle birlikte kaçmasını istiyorsunuz. Ancak o size bakarak hayır der gibi kafasını sallıyor. O anda yine alarm çalmaya başlıyor ve kapılar kapanıyor. Ana koridordan kaçarak kendinize uzun karanlık bir koridor buluyorsunuz. Sonra kapıyı kapatıyorsunuz, kilidi de kırıyorsunuz. İçerisi karanlık. El fenerini açıp ışığı vücudunuza doğru tutuyorsunuz. Vücudunuz ışığı yansıtıyor ve bütün koridoru güçlü bir gece lambası gibi aydınlatıyor. Biraz daha ilerleyince başka bir ışık kaynağı buluyorsunuz. Bu bir pencere. Nihayet. Koşabildiğiniz kadar hızlı bir şekilde koşuyorsunuz. Özgürlüğe açılan küçük pencereye giderek yaklaşıyorsunuz. Sizi kovalayanlar kapıyı kırıyor ve bağırarak size bir şeyler söylüyor. Ancak onları duyamıyorsunuz. O an aklınızdaki tek şey kaçmak. Dışarıdaki dünyanın ışığı daha da parlaklaşıyor. Camı kırmak için yumruğunuzu sıkıyorsunuz. Aranızda sadece birkaç adım kalıyor ama birden duruyorsunuz. Gözleriniz korkuyla doluyor ve bütün vücudunuz titremeye başlıyor. Dışarı bakınca gördüğünüz şeyi aklınız hiçbir şekilde almıyor. O sırada büyük bir asteroid kuşağına, bilmediğiniz mor bir gezegenin ışığına ve uzay istasyonunun parlak projektörlerine bakıyorsunuz. Sonra da dünyada olmadığınızı anlıyorsunuz. O sırada büyük bir uzay gemisinin içinde evinizden çok uzaklardasınız. Hatta galaksinin diğer ucunda bile olabilirsiniz. Artık her neyseler bu varlıklar üzerinizde deneyler yapmak için sizi dünyadan almış. Öyle şaşkına dönüyorsunuz ki bilincinizi kaybediyorsunuz. Karanlık. Sonunda kendinize gelmeye başlıyorsunuz. Koruyucu beyaz giysilerin içinde birkaç kişi görüyorsunuz. Nerede olduğunuzu bilmiyorsunuz ve hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Doktor size kendini nasıl hissediyorsun diye soruyor.